Sana anlatacaklarımı dinledikten sonra senin de benim de istemeden kirli bir oyunun parçası olduğumuzu anlayacaksın. Beni affet. Affet beni. Seni seviyorum. Seni hep seveceğim. Ben değilim bunların sorumlusu. İnan bana ben değilim.
Yalan söyleme. Bana artık yalan söyleme.
Kızımla ilgili bilgi aldınız mı?
Hayır efendim, bilgim yok. Araştırdım ancak henüz bir sonuç alamadım.
Geç kalıyorsun. Bana bir an önce kızım benim için vazgeçemeyeceğim tek şey.
En kısa sürede Sahra Hanım'ı bulacağım efendim.
Sahra'nın benim için ne kadar önemli olduğunu biliyorsun. Atomdan, hisselerden, her şeyden daha önemli. Kızım benim için vazgeçemeyeceğim tek şey. Onun başına gelenler benim suçum. Benim işlediğim günahların bedelini ödüyor o. Bunu anlıyorsun değil mi? Benim işlediğim günahların bedelini ödüyor.
Bu... Babam.
Baban yaşıyor Sahra.